Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle evde sıkılan yetişkinler ve çocuklar için eğlenceli aktiviteler hakkında konuşacağım. Hepimizin zaman zaman evde sıkıldığı ve ne yapacağımızı bilemediğimiz anlar olur. Özellikle de çocuklar, enerjilerini atmak ve eğlenmek için sürekli yeni aktiviteler ararlar. Bu videoda hem yetişkinlerin hem de çocukların evde sıkılmadan keyifli vakit geçirebileceği birçok farklı aktivite önerisi paylaşacağım. Birlikte oyunlar oynayabilir, yaratıcı projeler geliştirebilir, yeni hobiler keşfedebilir ve hatta evde spor yapabiliriz. Siz de evde sıkılmaktan kurtulmak ve eğlenceli vakit geçirmek istiyorsanız, bu videoyu mutlaka izleyin. Umarım önerilerim işinize yarar ve sıkıntınızı unutmanıza yardımcı olur. Keyifli seyirler. 1. Mandalalar boyamak. Mandalalar, yaratıcılığı ve odaklanmayı artıran harika bir aktivitedir. Farklı renkler ve desenlerle kendi mandala tasarımlarınızı yaratabilirsiniz. İkinci evde spa günü. Arkadaşlarınızı davet edip evde bir spa günü düzenleyebilirsiniz. Yüz maskeleri, manikur, pedikur ve rahatlatıcı müziklerle kendinizi şımartabilirsiniz. Üçüncü DIY projeleri, internetten ilham alarak kendi takılarınızı, defterlerinizi veya aksesuarlarınızı yapabilirsiniz. Bu sayede hem eğlenceli vakit geçirebilir hem de yaratıcılığınızı geliştirebilirsiniz. Dördüncü kitap kulübü. Arkadaşlarınızla bir kitap kulübü kurup birlikte kitap okuyabilirsiniz. Kitaplar hakkında tartışabilir, fikirlerinizi paylaşabilir ve yeni kitaplar keşfedebilirsiniz. Beşinci film maratonu. En sevdiğiniz filmleri veya dizileri seçip bir film maratonu düzenleyebilirsiniz. Patlamış mısır, atıştırmalıklar ve rahat kıyafetlerle keyifli bir akşam geçirebilirsiniz. Birinci video oyunları. Arkadaşlarınızla online oyunlar oynayabilir veya tek başınıza yeni oyunlar keşfedebilirsiniz. Video oyunları eğlenceli olmasının yanı sıra problem çözme becerilerinizi de geliştirir. İkinci spor yapmak. Evde egzersiz videoları izleyerek veya kendi egzersiz rutininizi oluşturarak spor yapabilirsiniz. Spor yapmak hem fiziksel hem de mental sağlığınız için önemlidir. Üçüncü müzik yapmak. Bir müzik aleti çalmayı öğrenebilir veya kendi şarkılarınızı yazabilirsiniz. Müzik yapmak yaratıcılığınızı ve duygusal ifade yeteneğinizi geliştirir. Dördüncü model yapmak. Legolar, maketler veya diğer model yapma setleriyle eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Model yapmak problem çözme becerilerinizi ve el-göz koordinasyonunuzu geliştirir. Beşinci bilim deneyleri. Evde basit bilim deneyleri yaparak hem eğlenebilir hem de yeni şeyler öğrenebilirsiniz. İnternetten ilham alarak farklı deneyler deneyebilirsiniz. Birinci makyaj yapmak. Yeni makyaj teknikleri öğrenerek veya arkadaşlarınızla makyaj yapma partileri düzenleyerek eğlenceli vakit geçirebilirsiniz.
İkinci moda tasarımı. Kendi kıyafetlerinizi tasarlamayı deneyebilir veya eski kıyafetlerinizi yeniden tasarlayabilirsiniz. Moda tasarımı yaratıcılığınızı ve stil anlayışınızı geliştirir. Üçüncü yemek yapmak. Yeni tarifler deneyerek veya arkadaşlarınızla birlikte yemek pişirme yarışmaları düzenleyerek mutfak becerilerinizi geliştirebilirsiniz. Dördüncü dans etmek. Online dans dersleri izleyerek veya kendi dans koreografinizi oluşturarak eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Dans etmek hem fiziksel hem de mental sağlığınız için önemlidir. Beşinci fotoğrafçılık. Fotoğrafçılık ile ilgileniyorsanız, yeni fotoğraf teknikleri öğrenebilir veya arkadaşlarınızla fotoğraf çekimleri düzenleyebilirsiniz. Birinci programlama öğrenmek. Programlama öğrenmek geleceğe yönelik önemli bir beceridir. İnternetten ücretsiz kaynaklar veya online kurslar aracılığıyla programlama öğrenmeye başlayabilirsiniz. İkinci yatırım yapmak. Hisse senetleri, kripto paralar veya diğer yatırım araçları hakkında bilgi edinerek yatırım yapmayı öğrenebilirsiniz. Yatırım yapmak finansal geleceğiniz için önemlidir. Üçüncü araba tamir etmek. Arabalara ilgi duyuyorsanız, araba tamir etme hakkında bilgi edinerek kendi arabanızı veya arkadaşlarınızın arabalarını tamir edebilirsiniz. Dördüncü müzik yapmak. Bir müzik aleti çalmayı öğrenebilir veya kendi şarkılarınızı yazabilirsiniz. Müzik yapmak yaratıcılığınızı ve duygusal ifade yeteneğinizi geliştirir. Beşinci spor yapmak. Düzenli spor yapmak fiziksel ve mental sağlığınız için önemlidir. Farklı spor dallarını deneyerek size en uygun olanı bulabilirsiniz. Birinci yüzmek. Havuzda veya denizde yüzmek yazın sıcağında serinlemenin en iyi yollarından biridir. 2. Güneşlenmek. Güneşlenmek D vitamini almanızı sağlar, ancak güneş kremi kullanmayı unutmayın. Üçüncü piknik yapmak. Arkadaşlarınızla veya ailenizle parkta veya sahilde piknik yapmak keyifli bir aktivitedir. 4. Bisiklet sürmek. Bisiklet sürmek hem eğlenceli hem de sağlıklı bir aktivitedir. 5. Kamp yapmak. Doğanın içinde kamp yapmak yazın tatilinin en güzel anılarından biri olabilir. Müzik dinlemek, sıkıntıyı gidermenin harika bir yoludur. Sevdiğiniz müzikleri açın ve dans edin, şarkı söyleyin veya sadece dinleyin. Müzik ruh halinizi iyileştirmenize ve enerjinizi yükseltmenize yardımcı olabilir. 16 yaşında bir genç olarak, sıkıntınızı gidermek için birçok seçeneğiniz var. Arkadaşlarınızla oyun oynayabilir, film izleyebilir, kitap okuyabilir veya yeni bir hobi edinebilirsiniz. Ayrıca gönüllü olarak çalışabilir veya yazlık bir işte çalışarak zamanınızı değerlendirebilirsiniz.
Yaz tatili, sıkılmak için harika bir zamandır. Ancak, evde sıkılmamak için birçok aktivite bulabilirsiniz. Yüzmeye gidebilir, bisiklete binebilir, parkta yürüyüş yapabilir veya arkadaşlarınızla piknik yapabilirsiniz. Ayrıca yeni bir dil öğrenebilir, bir müzik aleti çalmayı öğrenebilir veya bir yaz kampına katılabilirsiniz. Akşamları sıkılmamak için birçok aktivite bulabilirsiniz. Kitap okuyabilir, film izleyebilir, oyun oynayabilir veya arkadaşlarınızla sohbet edebilirsiniz. Ayrıca yeni bir hobi edinebilir, bir kurs alabilir veya ev işlerine yardımcı olabilirsiniz. Kızlar için sıkıntıyı gidermenin birçok yolu vardır. Makyaj yapabilir, saçınızı şekillendirebilir, tırnaklarınızı boyayabilir veya yeni kıyafetler deneyebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlarınızla alışverişe gidebilir, bir güzellik salonuna gidebilir veya bir spa gününün tadını çıkarabilirsiniz. Erkekler için sıkıntıyı gidermenin birçok yolu vardır. Spor yapabilir, video oyunu oynayabilir, müzik dinleyebilir veya film izleyebilirler. Ayrıca arkadaşlarıyla dışarı çıkabilir, bir araba tamir edebilir veya yeni bir hobi edinebilirler. 10 yaşında bir çocuk için sıkıntıyı gidermenin birçok yolu vardır. Oyun oynayabilir, kitap okuyabilir, çizim yapabilir veya resim yapabilirler. Ayrıca arkadaşlarıyla dışarı çıkabilir, bisiklete binebilir veya parkta yürüyüş yapabilirler. 12 yaşında bir çocuk için sıkıntıyı gidermenin birçok yolu vardır. Arkadaşlarıyla oyun oynayabilir, film izleyebilir, müzik dinleyebilir veya kitap okuyabilirler. Ayrıca yeni bir hobi edinebilir, bir yaz kampına katılabilir veya gönüllü olarak çalışabilirler. Evde sıkılmamak için birçok aktivite bulabilirsiniz. Yaratıcı olun ve yeni şeyler denemekten korkmayın. Sıkıntınızı gidermenin en iyi yolu, sizi mutlu eden ve eğlendiren aktiviteleri bulmaktır.